Eğer zaten hayatınızda başarılı olacağınızı bilseydiniz hiç bu kadar uğraşır mıydınız? E-ticaretten para kazanmak bu kadar kolayken arka tarafta neden bu kadar girişimci başarısız oluyor? Kullandığınız, denediğiniz eğitimler işe yaramadı mı? Hayatınızın bir anlamını arayıp hayatınız boyunca özgür olarak yaşamak mı istiyorsunuz? İşte bu video tam size göre. Çünkü zaten ben o süreçlerden geçtiğim için size en basit ve en kolay yolu hem de neredeyse ücretsiz bu bilgileri hayatınızda değerlendirerek nasıl A noktasından Z noktasına ulaşabileceğinizi adım adım göstereceğim. Herkese selam sevgili arkadaşlar. Bu videoda aslında anlatacağım şeyler hayatınızı değiştireceğine inanıyorum. Gerçekten beş dakika hayatınızdan bana ayırabilirseniz anlattığım bilgiler sayesinde siz nasıl olmak istediğiniz kişi olabilirsiniz. Bunları adım adım anlatacağım. Tabi bildiğiniz üzere ben de yıllar önce e-ticarette ya da ticarette ya da hiçbir ticaretin önemi yok. Sadece para kazanmak isteyip hayatımı kimseye muhtaç olmadan ve her şeyden önemlisi kimsenin hayalleri için çalışmadan gerçekleştirmek isteyen bir genç girişimciydim. Fakat tabii ki ne oldu? Herkes ve her şeyin istediği gibi olmadı ve ben de on altılı on yedi yaşlarımda başkalarının hayalleri için çalışmak üzere bir iş yerine girdim. Staj adı altında denilen bu sistemde sizlere neredeyse hiç para vermeden her şeyinizi yapmalarını isteyen bir sistem. Bu süreci geçtikten sonra eğer buradaysanız kesinlikle beni dinleyin. Ondan sonra maaşlı bir işe geçeceksiniz. Maaşlı iş nedir? Sizlere insanlar yapmak istemediği işler karşılığında bir para verecek ve bu para karşılığında siz de onlar için çalışmak durumunda kalacaksınız. Şimdi bunun anlamı şu değil, e, yani hiç mi çalışmayalım? Hayır, kesinlikle çalışın. Ben herkese altını çize çize söylüyorum. Çalışmanız gerekiyor zaten. Neden? Neden çalışmamanız gerektiğini anlamanız için çalışmanız gerekiyor. Şu arkadaş diyor ki e, o zaman ben çalışmayayım mı? İşe girmeden direkt girişimci mi olayım? Hayır, ilk önce çalışman gerekiyor. Başkalarının hayalleri için o zorlukları, o süreçleri yaşaman gerekiyor ki dediğim şeyi anlayarak ilerleyebilirsin. Peki ikinci kısma geldiysek, eğer biz şu an hayatımızı değiştirmek istiyorsak ne yapmalıyız? Şimdi sevgili arkadaşlar, ben her zaman şuna çok inanıyorum. Her ne olursa olsun, her ne yapıyorsanız yapın, zengin olmak kadar kolay bence bu dünyada başka bir şey yok. Şimdi diyebilirsiniz ki sana demesi kolay, tuzun kuru. Arka tarafta gerçekten ciddi ve dürüst bir şekilde sizlere söylüyorum. Tuzun kuru muhabbeti benim de yıllar öncesinden gelen bir şey değil. Ben de buraya olduğum yerlere kendi emeğimle ve çabamla ulaştım. Herhangi bir şekilde destek almadan. Ha, sizin desteğiniz sayesinde çok büyük şeyler başardık ve gerçekten inandığım şeyleri daha da iyi bir şekilde yapabilmemi sağladınız. Onun için sonsuz teşekkür ederim ama konumuz bu değil. Konumuz sizin hayatınızı nasıl farklı bir yere ulaştıracağız. Şimdi bakın, anlamamız gereken şey hayatta bence bir tane şey. Keşke bunu bize okullarda öğretseler ya da doğar doğmaz Anlayabileceğimiz bir seviyeye geldiğimizde öğretseler, hayatınız boyunca size söyleyeceğim bu cümle bence ömrünüzün sonuna kadar düşünmeniz gereken bir cümle olacaktır. Sevgili arkadaşım, hayatın boyunca bir şeylere sahip olmak için kovalıyorsun ya, bu bir süreç oluyor. Bu süreç senin zengin olma, aşık olma ya da arka tarafta istediğin şeylere sahip olma diye adlandırdığın bir şey olabilir. Fakat şunu anlamamız gerekiyor ki eğer zaten o kişi olsaydın nasıl davranırdın? Bu şekilde hareket edersen zaten o şeyler kendiliğinden otomatik geliyor. Yani buna aslında ben şöyle diyorum, kovalama bırak sana gelsin. Bu çok komik bir şey ama gerçek bir şey. Nasıl çalışıyor, nasıl ediyor? N L P'dir, işte meditasyondur ya da işte amfirm, yani e, olumlamalardır Türkçesi. Hani bunları yaparsınız yapmazsınız bana size kalmış. Ama gerçekten size şunu söyleyeyim. Hayatınız boyunca eğer bir şey istiyorsanız o şey de zaten size varmış gibi davranın. Biliyorum olmayan bir şeyi sanki varmış gibi davranmak çok zor bir şey. Fakat emin olun o şeye sahip olmaktan daha kolay. Yani örnek veriyorum, hadi e-ticaretten ya da ticaretten ya da ekonomik özgürlükten bahsedelim. Sizce niye insanlar madem bu kadar para kazanıyorlar ya da arka tarafta e, başkaları için çalışıyorlar, niye hepsi daha çok zenginler daha çok zengin olurken fakirler daha çok çalıştıkça daha çok az paraya sahip oluyor? Hiç düşündünüz mü? Bir kere düşünmenizi istiyorum. Ben size sebebini söyleyeyim. Bir insan bir şeyi her gün düzenli olarak yaparsa bu şey artık onun için otomatik çalışmaya başlar. Hani bu e, bir alışkanlık haline gelir ve alışkanlık haline gelen şeyleri çok daha başarılı yaparsınız. Ne demek istiyorum? Şunu demeye çalışıyorum. Yani örnek veriyorum. Her gün işe giderseniz çok daha iyi bir işçi olursunuz. Çok daha iyi para kazanan birisi olmazsınız. Ya da her gün kendi işinizi büyütüp daha iyi şeyler yapmak isterseniz gerçekten de her gün kendi işiniz büyür ve daha çok zengin olursunuz. İnsanlar çalışarak para kazanacağını sanıyor. Bu çok büyük bir yanılgı bana göre. Bu kendi görüşüm benim. Çünkü olsaydı bütün maaşlı şekilde çalışanların hepsi milyoner olurdu ve dünyanın yüzde doksanı zengin olurdu, yüzde onu değil. Peki burada sizi doksanlık kısımdan onluk kısma nasıl alabiliriz? Örnek veriyorum. Ben hayallerimi gerçekleştirmek için bir harita çizdiğimde her zaman şuna odaklanıyorum. Nerede olmak istiyorum? Şimdi örnek veriyorum. İngiltere'nin, e, benim hayalim yıllar boyunca dünyanın en zengin ülkelerinden biri olan İngiltere'de e, yüzde onluk kesimde olabilmekti. Ve şu an bugün başardım. Hatta e, baktığımız zaman arka tarafta e, rakamlara aslında o kadar da çok büyük bir rakam olmadığını fark ediyorsunuz. E, fakat e, hani tabii bu hayattan ne beklentinizle alakalı. Yani bu hayatta ne kazanmak istiyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz? Bunlar çok önemli faktörler. Şimdi eğer siz Şu an yaptığınız şeyi yine yapmaya devam ederseniz bir sene sonra da aynı noktada olacaksınız. Belki biraz daha üstüne koyacaksınız. Olduğunuz noktadan mutlu musunuz? En önemli soru bu. Eğer evetse çok güzel. Tebrik ederim sizi. Çok büyük şeyler başarmışsınız kendi içinizde. Eğer hayırsa yaptığınız şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. İnsanlar size neyi nasıl yapamayacağını söylüyorlarsa benim size tavsiyem dünyanın yüzde doksan yedisinin yapmadığı şeyleri yapın. yüzde üçü zaten her daim başarılı ve mutlu oluyor. Yani bugün size öğretilen şeyler her neyse yüzde doksan yedisi teknik olarak arkadaşlar eee, arka tarafta herkesin babadan, ondan önceki nesilden, ondan önceki nesilden gelen bilgiler. Tamam, bunlar hayatsal olarak doğru olsa da iki bin yirmi dörtte yapay zekanın çağında yaşıyoruz. Yani şimdi o zaman yaptığınız işler bugün çalışmayacak, onu anlatmaya çalışıyorum. Teknik altyapı doğru olsa da, yani şimdi şöyle bir şey var mesela. Ben geçen British Kütüphanesi'ne gittiğimde bir yazı buldum. altı bin yıl önce yazılmış ve diyor ki kendisine yapılmasını istemediğim bir şeyi başkasına yapma. altı bin yıl önce yazılmış bir yazıt bu. Bu dinler gelmeden önce yazılmış bir yazıt bu arada. Yani ilk dinleri bilmiyorum ama hani bildiğimiz dört tane dinin öncesinde yazılmış bir yazıt. Bu ne demek? Bu hala kullanılabilir bir bilgi. Yani bu bilgiyi esas alabilirsiniz ki almanız da gerekiyor. Ama Ee, o zaman yapılan bir sistemde, örnek veriyorum, yani daha dün yaptığım bir sistem bugün daha iyisi çıkmışken, şimdi ben dünün daha nazar alarak bugün ticaretimi ilerletemiyorsam, ki ilerletseniz bile çok daha hızlı ilerletmek varken neden yavaş bir şekilde ilerlesin? Ee, benim size tavsiyem olduğunuz ve olmak istediğiniz kişi arasındaki farkı analiz edin. Yani örnek veriyorum, cebinizde milyon olsaydı ne yapardınız? Bu soruyu sormanız gerekiyor kendinize. Aksi takdirde neyi nasıl istediğinizi anlayamazsınız. Biliyorum belki komik gelebilir ama emin olun, e, dünyayı dolaşıp paranızı istediğiniz şekilde kullanır ve sevdiklerinize yardım ederken hiç de bu kadar komik gelmeyecek. Ya, çok mutlu olacaksınız diye düşünüyorum. Yani hayaliniz neyse artık hayalinizi gerçekleştirdiğinizde. Ve bu mümkün. Yani gerçekten, e, size kim ne diyorsa desin, emin olun. Gün sonunda siz istediğiniz şeyleri yaptığınız zaman bu kadar da önemsemiyorsunuz insanların dediğini. Ve her şeyden önce tek dinlemeniz gereken kişi sadece kendisiniz sevgili arkadaşlar. Niye başkası olsun ki? O yüzden size tavsiyem, olmak istediğiniz kişinin nasıl bir kişi olduğuna karar verin. Şimdi, e, gelelim ticaret kısmına. Ticaretinizi kurup da doğru bir şekilde ilerlerseniz dünya üzerinde başarıya ulaşabileceğiniz yüzlerce binlerce fikir var. Ee, bir fikir sizi milyoner yapabilir. Aslında bu size komik gelebilir ama bir fikir sizi milyoner yapabilir. Bir insanın çözümünü bulduğunuz oran karşıtlığında devlet, evren ya da ne diyorsanız arka tarafta sistem size para verecektir. Bu ne anlama geliyor? Örnek veriyorum, zamanında insanlar ayakkabısı yoktu. İnsanlar ayakkabı üretirseniz bir kişi alırsa bir problem çözülmüş olur. yüz kişi alırsa yüz problem. bir milyon alırsa bir milyon problem ve bu otomatikman da size bir milyon ve üzeri bir para olarak gelecektir. Bu kadar basit. Ama insanlar bunu bir an önce almak istiyor. Günümüzün tüketim çağında her şey o kadar hızlı bir şekilde ilerliyor ki arka tarafını önüne geçiremez bir sektör haline gelmişiz. Örnek veriyorum, ben geçen Türkiye'deydim. Daha yeni geldim Türkiye'den ve inanılmaz derecede ben e, şey ülke ayırmıyorum ama bence e, belki o topraktan büyüdüğüm için, belki ailem Türk olduğu için e, mesela e, Türk kadınları bana göre çok güzel. Fakat şunu anlamamız gerekiyor. Ben Türkiye'ye gittiğimde, yani şu anlamda güzel, örnek veriyorum ten rengi olsun, e, yapısı olsun ya da aile kültür bakış açısı vesaire vesaire. Bunu görsel olarak değil, biraz daha içsel olarak ben söylüyorum ama şimdi baktığınız zaman bu kadar güzel kadını daha güzel yapma çabası içerisinde bir estetik e, süreci var. Ve bugün Türkiye'de e, gördüğüm e, insanların, zengin olan insanlar ya psikolog ya da e, güzellik uzmanı. Tabii arka taraftaki şeyleri söylemiyorum, işte yapay zeka, onlar zaten teknoloji büyümek zorunda ama şimdi böyle bir duruma baktığımızda bu biraz üzücü. Zaten güzel olan bir şeyi niye sürekli daha güzel yapma çabası içerisindeyiz? Şimdi burada asıl soru şu bana göre. E, değersizlik bilinci, yani kendini daha güzel görememe bilinci ki bu ben, bence tamamen yanlış. E, ikincisi tamamen e, kapitalist sistemin sürekli insanlara daha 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 diye dayatması. Aslında bir gün dursanız ve olduğunuz hale teşekkür etseniz ya da ben böyleyim, ben bu benim diyebilseniz e, bence daha fazlasına sahip olacaksınız. Çünkü şöyle düşündüğünüz zaman, bunu şöyle düşünmeyelim ama insanlar niye sürekli güzelleşmek için uğraşıyor? Çirkin olduğu için mi sanıyorsunuz? Tam tersine. Hayır. Aslında böyle bir ihtiyaç yaratılıyor. Şimdi e, bunu niye anlattım? Yani konumuzda kadınların ya da işte güzellik sektörünün ya da diğer e, şeylerin alakası var. Bakın, buradaki arkadaşlar olayı çözmüş. Hani güzel olan bir şeye demişler ki çirkinsin dememişler bu arada ama seni daha güzel yapabiliriz. Halbuki kaşının şu kadar bir şey kalkmasındaki güzelliği arayan bir insan o kaş indiğinde başkasını da arayacaktır. Bunu da aklımızda tutmamız gerekiyor. Yani ne demeye çalıştım ben burada aslında? Ee, bir market yaratıldı arkadaşlar Türkiye'de ne yazık ki. Ee, tabii ki bu güzel bir şey. Fakat arka tarafta insanları inanılmaz derecede farklı bir gösterim sürecine ulaştırıyor. Yani eğer siz de bugün para kazanmak ya da zengin olmak istiyorsanız bu senaryoları uygulayacak bir senaryo yazabilirsiniz. Müşteriler her zaman hazır olacaktır sizin için. Dünyada milyonlarca insan var bu arada. Yani hepsine her şeyi satabilirsiniz. Ben ne yapıyorum kendi işimde örnek veriyorum. Ben bankaların kredi kartlarını alıyorum. Bana ait olmayan paralar bunlar ama bankalar bana veriyor. Sonra bana ait olmayan ürünleri internet sitelerinde tüm dünyaya satışa çıkartıyorum ve üzerlerine yüzer, iki yüzer, biner, beş bin, on bin pound civarında kâr marjlarımı koyuyorum. Ürünler satıldığı zaman bankanın parasından alıyorum ürünü, müşterinin adresine gönderiyorum. Gönderdikten sonra ürünün parası, komisyonu bana geliyor. Komisyonunun belirli bir kısmını banka kartıma geri ödüyorum ki bana zaten banka kartları oradan para kazanıyor. Zamanında ödeme yaparsanız bankanın sadece parasını kullanmış olursunuz. Geciktirirseniz banka sizden para alır. O zaman e, düşüşe geçer yani kâr marjınız. Şimdi ne anlatmaya çalıştım? Benim iş modelim yıllardan beri bu. Şimdi çoğu insan diyecek ki dropshipping bitti. Arkadaşlar, dropshipping sürdürülebilir bir iş modeli değil diyen arkadaşlara bir şey anlatmak istiyorum. Dropshipping temel mantığında nedir? Sana ait olmayan ürünleri satmak değil midir? Evet, doğru. Araştırabilirsiniz Wikipedia ya da diğer araştırma kaynaklarından. Peki, dünyanın en zengin insanlarından bir tanesi olan Jeff Bezos, Amazon'un kurucusu, sizce ne yapıyor? Dropshipping yapıyor sevgili arkadaşlar. Tabii arka tarafta on bin tane farklı şirketi de olsa da Amazon'da yapmış olduğu iş modeli dropshipping. Ne demek? Siz Amazon'a ürün satmak için binlerce Çin'den ürün alıyorsunuz, depolarına gönderiyorsunuz ve Bezos satılan her satıştan komisyon almıyor mu? Sizce dropshipping sürdürülebilir bir iş modeli mi? Anlatmaya çalıştığım şeyi idrak etmeniz belki zaman alabilir. Fakat anlatmaya çalıştığım şey burada insanların yaptığı iş modellerinden daha çok insanların aklını nasıl kullandığı daha çok önemli. Yani bugün dropshipping'den milyon da kazanabilirsiniz. Bu işte para yok deyip başkalarının hayalleri için de çalışabilirsiniz. İkisi de bir tercihtir ve size gerçek söylemek istiyorum. İkisinde de haklısınız. Yani başaracağım derseniz milyonu kazanırsınız. Başaramayacağım derseniz de başkasının hayalleri için çalışmaya devam edersiniz. Ama şunu anlamamız gerekiyor. Zaten en kötü senaryoda oluyor insanın başkasının hayalleri için çalışmak. Bana kendi görüşüme göre söylüyorum. Sizin için doğru olmak zorunda değil bu arada. Ama anlatmaya çalıştığım şey, zaten başkalarının hayalleri için çalışıyorsan ve bu durumdan mutsuzsan bu durumdan çıkışı da sağlayacak kişi tamamen sensin. Bu izlediğim videodaki ben değilim. Bunu harekete geçecek, hayalleri için nasıl yapılacağını araştıracak, gerekirse eğitimlere katılacak, gerekirse kendini eğitecek, geliştirecek, gerekirse bir mentörden bu süreci daha hızlı ve kolay nasıl yapacağını öğrenecek ve bu süreçte hayalin her neyse harekete geçecek olan kişi yine sensin. Ben kameranın arkasından sana sadece nelerle vakit kaybetmemeni, nelerle vakit harcamanı ve daha çok hızlı bir şekilde geliştirmeni söylüyorum. Örnek veriyorum. Bugün Eğer ticarette benim yatıracak param yok diyorsan sana ufak bir öneri vereyim. Şimdi bugün arka tarafa baktığımızda özellikle genç kesimler çok ee, bence gençliğinizde yaşamalısınız. Ben buna her zaman katılıyorum. Çünkü ben dolu dolu yaşadım. Hala da yaşamaya devam ediyorum. Çünkü özgürlüğümü satın aldım. Ama siz eğer hala o süreci aşamadıysanız, ki inşallah daha fazlasını da yapmışsınızdır bu arada. Şunu demeye çalışıyorum. Şimdi bugün e, örnek veriyorum. Kötü bir örnek biliyorum ama örnek veriyorum. Sigara içiyorsunuz. Türkiye'de sigara içseniz en aşağı aylık olarak cebinizden çıkan para arkadaşlar üç bin beş bin Türk lirası. Bunu ticarete yatırırsanız ne olur biliyor musunuz? otuz yıl sonra faizi ilerlediği zaman otuz ile kırk yıl gibi bir süre içerisinde size milyon kazandırır. Bu kadar basit. Ama şimdi asıl önemli olan soru şu. Bunu hayatınızdan nasıl çıkaracaksınız? Ben size tavsiye vereyim. Onun yerine sağlıklı bir şey koyarak. Yani ne demek? Örnek veriyorum. Arkadaşlar bunu çıkartıyorsanız spora başlayın. Zıttını yapın. Eğer eğitim almak ya da kitap okumak size pahalı geliyorsa ve onlar sadece eğitim satıyorsa yaşadığınız hayata devam edin. Ama şunu anlamanız gerekiyor. Akıllı insan aklını kullanır. Ama daha akıllısı başkasının aklını kullanır. Çünkü siz onun tecrübelerine sahip olmak için on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz kaç yıl artık tecrübe sahibi varsa onun bilgisini siz de tecrübe etmek için sizin de otuz yıl belki daha fazla vermeniz gerekiyor. Ama otuz yılı çok ufak rakamlarda ya da büyük rakamlarda satın alabilirsiniz. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu size her otuz yıl, kırk yıl, her eğitim aldığınız ya danışmanlık aldığınız kişinin tecrübesine göre değişecek şekilde sizi ileri atacaktır. Her neyse. Şimdi gelelim ana konuya. Nasıl A noktasından Z noktasına geleceksiniz? Arkadaşlar bakın şunu anlamamız gerekiyor. Eğer bir hayat yaşıyorsak biz para için çalıştığımız sürece para için çalışmaya devam edeceğiz. Bunun anlamı ne oluyor? Hayatınızın sonuna kadar çalışacaksınız. Paranın sizin için çalışması gerekiyor. Bunu kurabilmek için de bunun anlamı pasif gelir kaynakları oluşturabilmek. Bunu yapabilmek için de en hızlı ve en etkili sistemlerden bir tanesi affiliate marketing sistemi. Bu şudur. Sizin ait olmayan ürünleri reklamını başka insanlara yaparak onların yaptığı satıştan komisyonunuzu ömrünüzün sonuna kadar alabilirsiniz. Tabii ki bu süreçte çalıştığınız şirketin vermiş olduğu komisyon durumları vesaire vesaire değiştirebilir. Onun için detaylı olarak bakmanız gerekiyor çalıştığınız şirkete. Ee, ikincisi buradaki senaryoda dropshipping. Dropshipping bitti diyenler arkadaşlar tekrar yine aynı şey. Baş, ben başardım. Bir örnek beni alırsanız başarırsınız. Onları alırsanız onlar gibi. Zaten dropshipping bitti diyenlerin çoğu da e, zaten nerede olduklarını siz kendiniz görüyorsunuz. Ben bir şey söylemeyeyim. Size bunu diyen insanın hangi yerde ne kadar maaşla çalıştığına bakın sadece. Ya ben şuna bir şey söyleyeceğim. Burada altını çizerek bir hayat tecrübesi paylaşmak istiyorum. Şimdi ben mesela örnek veriyorum YouTube'da farklı platformlarda içerik çekiyorum ve böyle guru arkadaşlarımız, yani her şeyi herkesten daha iyi bilen arkadaşlarımız mesela yorum yapıyor bazen. Çok nadir de olsa görüyoruz arada sırada. Bana bile yapmasa başkalarına yapıyor. Ara sırada görüyorum. Ve diyor ki işte örnek veriyorum şu şöyleyse bu nasıl? Arkadaşlar bir şey anlatmayın, gösterin. Ne demeye çalışıyorum? Örnek veriyorum. Yani madem o kadar iyi biliyorsun, otur sen de YouTube'a video çek, aydınlat bizi. Neden bunu yapmıyorsun? Çünkü sen yapmıyorsun. Anlatmaya çalıştığım şey, şimdi bu insanları dinleyerek çok fazla ileri gidemezsiniz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hani başaramayan bir insan e, sizin başarmanızı istemez. Bunu anlamanız ve aklınıza sokmanız lazım. Siz ondan daha başarılısınız çünkü. Ne yazık ki ve o başarıyı siz yaparsanız onu üzeceksiniz. Onu bilemem, onu üzülür ya da üzülmez ama önemli olan şey gün sonunda siz dünya tatilini, istediğiniz şeylere sahip olduğunuzda, sevdiklerinize hediyeler aldığınızda, insanlara yardım ettiğinizde, en sevdiğiniz arabaya bindiğinizde, yeni evinizi alıp eşinizle, çocuğunuzla yaşadığınızda emin olun herhalde en son düşüneceğiniz şeyler onların yapmış olduğu yorumlar olacak. En azından ben de bugün böyle oldu. Ama tabii ki yorum önemli. Fakat tekrar ama şunu söylemeye çalışıyorum. Siz kendi hayatınıza odaklanın, kurun. Başkasının ne dediğini çok fazla kale almayın. Çünkü onlar hep diyecek ama e, içten içe kendini yiyecektir. O yüzden yoksa öyle bir şey değil yani. Senlik bir durum değil. Çünkü şunu anlamak gerekiyor. Kişi içinde ne varsa dışarıda da onu görür. Yani burada söylediği şey aslında siz değilsiniz. O kendisi içindekini dışarı çıkartıyor. Ve insanlar onu okuduğunda gerçekten onları anlıyor. Yani biri orada bir şey yapmışsınız, örnek veriyorum. Siz mesela dükkanınızdan eBay'den o bu ay on bin dolar para kazandınız. Diyecek ya bunlar kandırıyor falan filan. Örnek veriyorum, sallıyorum. Göreceksiniz, diyeceksiniz yazık ya, başaramamış demek ki. Anlayacaksınız durumu. Yani olayın sizle alakalı olmadı. Çünkü siz bankanızda telefonunuza baktığınızda on bin dolar var mı? Var. Tamam. Yani kimi ne ilgilendirdi mi? Ama ona bakacaksınız. Bir bakacaksınız yazık yani. Hani demek başaramamış. Tebrik edenler her zaman tebrik edilecek konular getirir. Ee, başarıyı takdir eden insanlar. Bunu ancak başarılı insanlar yapabilir tabii ki. Şimdi üçüncü aşamada yapay zeka. Her şey yapay zeka ile artık. Ben yapmış olduğum projelerden yapay zeka ile her gün herhalde yaptığım gelirleri iki katına çıkartmaya başladım yavaş yavaş. Ee, her gün düzenli olarak yaptığım cironun iki katını çıkartıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Yapay zekayla. Şimdi yapay zekayla diyeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki abi yapay zekayla ne yapıyorsun? Arkadaşlar yapay zekanın yapmadığı bir şey yok artık. O yüzden de şunu yapıyorum, bunu yapıyorum demiyorum ama ağırlıklı yazılım üzerine çalışıyorum. Onu söyleyebilirim. Yazılım oluşturuyorum ve yazılım projelerini e, büyük şirketlere ya da küçük şirketlere ihtiyaçları halinde satıyorum. Ve e, bu süreç alan, zaman alan bir şey ama ben bunu vermeye razıyım ve seve seve de yapıyorum. Yani burada şimdi size diğer iş modellerini Amazon, Shopify, Etsy ya da işte farklı farklı Print on Demand neden iş modellerini anlatmadım? Arkadaşlar bunların hepsi limon bile satsanız size para kazandıracak iş modelleri.
Ben hayatta bir iş modelinden insanların, ee, yani şunu demeye çalışacağım aslında. Şu an olmak istediğiniz kişi eğer çok para kazanmak istiyorsa bir şeyi herkesten daha iyi yapın. Bu kadar net. O şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Onu siz bileceksiniz. Çünkü o sizin kendi hayatınız. Çünkü ömrünüzün sonuna kadar bunu yapacaksınız. Ve her şeyden en önemlisi ne biliyor musunuz? İşinizi sevmek zorundasınız. Hayatımda ilk defa hiç sevmediğim bir cümle kullanıyorum ama zorundasınız. Niye biliyor musunuz? Eşinizden bile, çocuğunuzdan bile daha çok göreceğiniz şey işiniz. yüzde elli hayatınızın ortalaması işinizde geçiyor. O yüzden işinizi sevmek durumundasınız. Başkasının için çalışmak istemiyorsanız kendi işinizi sevmek durumundasınız. Bir söz var, diyorlar ya, sevdiğin işi yap ki ömrünün sonuna kadar çalışmış gibi hissetme. Bu gerçekten doğru ama şunu da söylemiyorlar bence. O sevdiğin işi yapabilmek için sevmediğin kaç tane iş yapacağını söylemiyorlar. Ben buraya hop diye nokta atışı düşmedim ki. Ben arka tarafta kaç tane farklı ülke dolaştım bu şeylere ulaşabilmek için. Kaç tane farklı iş deneyimi oldu ve çok yani aklınıza gelmeyecek yerlerde çalıştım. Domuz çiftliğinde bile daha çalıştım. Ha bu arada hayatımın en güzel geçen zamanlarından bir tanesiydi. Yani şikayetçi de değilim. O zaman da bunun farkındaydım. Hatta hiç unutmam, bir molamda herhalde yirmi bir yirmi iki yaşlarımda Litvanya'da domuz çiftliğinde pislik temizlerken ee, o kadar yoruldum ki böyle e, ahırdan kendimi dışarı attım ve gökyüzüne baktım ve kendime şunu söyledim. Akın, biliyor musun, bir gün dünyanın en zengin ülkelerinden birinin başkentinde harika bir evin olacak, işini kuracaksın ve tüm dünyaya inandığın şeyi anlatacaksın. Bu bir süreç, tadını çıkar ve bu süreci en mümkün olabildiği en kısa şekilde diğer bölüme geçecek şekilde yap. Ve yaptım. Çünkü e, bunun anlamı şu değil yani ben her şeyim yokken de aman Allah'ım hiçbir şeyim yok diye tribe girmiyorum. O da bir süreçti. Geçti. Allah şükürler olsun. Şimdi de bu da bir süreç. E, bu da geçecek. Hayatta her şey geçecek. Belki daha iyi olacak. Daha daha iyi olması için çalışacağız. Bunun anlamı şey değil. Yani bir ömür yaşıyoruz ve bu dünyadan hiçbir şey götüremiyoruz arka tarafa. O yüzden yaşadığınız hayatı en kaliteli şekilde yaşamak sizin kendi sorumluluğunuz. Başkasının sizi kurtarmasını bekleyemezsiniz. Ve işte şu gelsin bana yardım etsin, bu gelsin bana yardım etsin derseniz ömrünüzün sonuna kadar olduğunuz yerde sayarsınız. Çünkü kimse size yardım etmez. Ve şöyle düşünün, herkes zaten sizin gibi düşünüyorsa kim bir başkasına nasıl yardımcı olabilir ki? Değil mi? Çünkü o da kendinin peşindedir. Size diyorum ki bu şeylere hiç girmeyin. Bunlar hayatın bize göstermiş olduğu bana göre yanlış simülasyonlar. Yani bu simülasyon bir oyundur. İşe gidersiniz, büyürsünüz, askere gidersiniz, evlenirsiniz, çocuk yaparsınız, ev sahibi olursunuz, ömrünüzün sonuna kadar borca girersiniz, altmış yaşında emekli olursunuz, yetmiş yaşında da ortalama bir insan hayatı yaşıyorsanız Bitti. Böyle bir hayat gerçekten zaten önden yazılmış. Bunu sadece oynuyorsunuz. İnsanların mutsuzluğu da buradan başlıyor. Türkiye'de özellikle, niye Türkiye'den bahsediyorum? Çünkü iki haftadan beri Türkiye'deki şeyi görünce gerçekten hayatı tekrardan sorgulamaya başladım. Ne için? İnsanlar çok gergin. Neden gergin? Çünkü paraları yok, ekonomi kötü. Peki bunu kim düzeltecek? Siz düzelteceksiniz. Nasıl? Türkiye'ye daha çok döviz sokarak. Ekonomiyi arttıracaksınız. Şimdi ben o bu şu demeyeceğim. Şu bunları yapmalı, bu bunları. Herkes kendine düşen sorumluluğu yaparsa bence bu olay zaten kendiliğinden çözülecektir. Ama herkes birbirine suç atarsa hiçbir zaman çözüm olmayacaktır. O yüzden benim size tavsiyem, başkalarını eleştirmek yerine kendi işinizi kurun. Yurt dışında pound kazanın, dolar kazanın. Bakın bu durum sizi ne kadar daha etkiliyor şimdi. Tabii ki arka tarafta işiniz büyüdükçe sorumluluklarınız artacak ama yapay zeka bunu otomatik hale getirirseniz artık siz orada olmasanız bile arka tarafta sizin adınıza sistem çalışacak. Belki ben şu an sizle otururken bin dolar kazandım arka tarafta kurmuş olduğum sistemden. Ve bu bin dolar için ben daha öncesinde İngiltere'de bir ay çalışmak durumundaydım. Şimdi nasıl bunu mümkün kıldım? Bu mümkün kıldığım şey ben yokken bile çalışacak yapay zeka sistemlerini kurmak. Eğer siz de böyle sistemlere katılmak istiyorsanız ve eBay dükkanlarınız varsa ben seve seve sizlerin adına böyle çalışacak otomatik sistemleri kurarım. Ha, bunu niye mi yapıyorum? Arkadaşlar ben şunun farkındayım. Bunu eğer sizin için birisi yapmazsa siz hayatınızın sonuna kadar başkası için çalışmaya devam edeceksiniz. Mutluysanız çalışın. Yani bu ülkenin doktorlara da, avukatlara da, mimarlara da, başka arka tarafta işini seven herkese ihtiyacı var. İşini seviyorsanız zaten yapın. Ama ondan sonra da kendi işinizi kurun. O işle alakalı. Ama eğer sevmiyor ya çıkış yolu arıyorsanız da arkadaşlar dürüst konuşuyorum. Birincisi ücretsiz, çok pahalı. Bu kendiniz tecrübe edeceksiniz. Hayatı yaşayarak. otuz sene başkasının başarmış olduğu bir hayatı siz de otuz sene kırk sene çalışarak yapacaksınız. Bu başta ücretsiz gibi gözükse de otuz yılınızı alacak ve en önemli şey bence bu dünyada hayat ve zaman. Ee, ve sağlık tabii ki. Ya da belirli bir karşılığında ücret vereceksiniz. Bunu alanında uzman olmak istediğiniz ve sizin hayallerinize ulaşmış birisi sizin adınıza kuracak ve siz otuz yılınızı düşünmeden yaşayacaksınız. Severek, yani sevdiğiniz şeyleri yaparak. Bu tercihtir. Kimin parası vardır, kiminin yoktur onu bilmiyorum. Ama tekrar şunu söylüyorum. Ana noktada bir şeyleri başarmak istiyorsanız harekete geçmeniz lazım. Eğer bu videodan hoşnut kaldıysanız ve böyle videoların devamını getirmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda ebay dropshipping yazın. Size vereceğim ücretsiz eBay, Amazon ve Etsy ve yapay zeka kurslarıyla kendi dediğim sistemlerinizi kendi dükkanlarınızda kurun. Ta ki o zamana kadar da kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.